Başlamadan önce yüzünün temiz ve makyajsız olduğundan emin ol. Yüzünü ıslat ve istediğin temizleyiciyi yüzüne veya fırçaya uygula. En iyi sonucu almak için Sonic Thermo yüz fırçalarımızla kullanıma özel olarak geliştirilmiş Geske temizleyicilerini kullanmanı öneririz. Geske temizleyicileri doğal yollarla nemlendiren ve cilt dostu bileşenlerle cildi beslerken gözeneklerin en derin noktalarındaki kirleri bile en etkili şekilde nazikçe temizler. Güç düğmesini 2 saniye basılı tutarak Smart Sonic titreşim teknolojisini etkinleştir. Artı ve eksi düğmelerini kullanarak istediğin yoğunluğu seç. Fırçayı nazik dairesel hareketlerle 15 saniye boyunca yanağında gezdir. Yanağında hiçbir noktayı atlamadığından emin ol. Ardından işlemi yüzünün diğer tarafında tekrarla. Köpük tabakasının kuruyup yok olmaması için fırçayı gerektiğinde ıslat. Burun ve gözaltı bölgesine geç ve 15 saniye daha fırçala. Süper yumuşak ve esnek silikon uçlar kapsamlı bir temizlik sağlar. Fırçayı alın bölgesine götür ve 15 saniye boyunca dairesel hareketlerle nazikçe hareket ettir. Saç çizgisine yapışan kiri ve teri iyice temizlemek için bu bölgeyi özenle temizle. Son 15 saniye boyunca çene bölgesine doğru ilerleyerek işlemi sonlandır. Seansı sonlandırmak için güç düğmesine 2 saniye basılı tutarak cihazı kapat. Yüzünü ve cihazı suyla durulayarak kalan temizleyiciyi çıkar. Sonra yüzünü nazikçe kurula.